Şimdi bir başka konuya başlıyoruz. Manevralar. Manevra deyince aklımıza bir kavşaktan sağa nasıl dönülür, sola nasıl dönüş yapılır, bunun kuralları nelerdir, sınavda hangi sorular çıkıyor, hemen buna bakıyorum. Hemen şu çizimden başlayalım. Bir kavşaktan sağa dönecek olan sürücü her şeyden önce niyetini belli eder. Sinyalini verir. Sonra kavşağa şehir içerisindeyse 30 metre kala, şehir dışındaysa 150 metre kala yolun en sağına yanaşır. Hız azaltır ve dar bir kavise döner. Sağa dönüş nasıl yapılır? Sağa dönüş işareti verilir. Şehir içerisinde 30 metre kala, şehir dışında 150 metre kala yolun en sağına yanaşılır. Sonra hız azaltılır. Kavşaklara yaklaşan sürücüler hız azaltmak zorundadır. Hız azaltılır ve sağa dönüşün en önemli özelliği dar bir kavise dönülür. Aynı kavşaktan sola dönecek olan sürücü hangi kurallara uyar? Sola dönüş işaretini verir. Yine kavşağı şehir içerisindeyse 30 metre, şehir dışındaysa 150 metre kala yolun gidişe ayrılan bölümünün en soluna geçer. Sağa dönüşle sola dönüşün birinci farkı burada. Sağa dönecek olan sürücü yolun en sağına geçti. Sola dönecek olan sürücü ise yolun en soluna geçemedi. Niye? En sol şerit karşıdan gelen arabaların yolu. Nereye geçti? Gidişe ayrılan bölümünün en soluna geçti. Bu ne demek? İşte bakın. Eğer yol çizgisi varsa yol çizgisinin kıyısına getiririm. Gidişe ayrılan bölüm burası. Bölünmüş yolsa betonun kıyısına arabamı getiririm. Yolda çizgi de yok, beton da yok ama iki yönlüyse yolu göz kararı ikiye bölerim. Gidişe ayrılan bölümünün soluna yanaşırım. Buradaki amaç şu. Eğer arkadan bir araba geliyorsa ve o da düz gidecekse sağımdan geçsin. Sol sinyal vermiş arabalar sollanmazlar. Sol sinyal vermiş arabaların sağından geçilerek devam edilir. O yüzden burada bir arabanın geçeceği yer ayırıyorum. Sonra hız azaltılır, kavşak kurallarına uyulur ve sağa dönüşle sola dönüşün ikinci önemli farkı geniş bir kaviste dönülür. Bakın sağa dönüş dar kavis, sol dönüş geniş kaviste dönülür. Kavşağın ortasında bir nokta varmış gibi düşünerek geniş bir kaviste döner. Kavşağa gelen sürücüler sağdan ve karşıdan gelen arabalara yol vermek zorundadırlar. Sola dönüş yapan arabalar sağından ve karşıdan gelen arabalara yol vermek zorundadırlar. Karşıdan bir araba değil de birden fazla araba geliyorsa ne yapacak? O zaman hepsine değil bir tanesine yol verir. Zincir çözüm metodu yapılır burada. Bir oradan bir oradan geçiş yapılır. Buradan arkadaşlar mutlaka en az bir tane sınav sorusu çıkacak. İşte bakın sağa dönüşlerde şehir içerisinde 30 dışında 150 metre kala yolun en sağına geçilir ve dar bir kavise dönülür. Sola dönüş yapacak olan sürücüler ise dönüş işaretini verir. 30-150 metre kala yolun gidişe ayrılan bölümün soluna geçilir. Geniş bir kavise dönerek yoluna devam eder. Bir başka sınav sorusu ise dönel kavşaklarda dönüşler nasıl yapılır? Dönel kavşaklarda şuradan anlatayım size. Bakın dönel kavşaklarda dönüş yapacak olanlar eğer sağa döneceklerse yolun yine en sağ şeridine girer.
Düz gideceklerse orta şeride girerler. Sola dönecek olanlar ise yolun gidişe ayrılan bölümünün soluna yanaşırlar. Kaç metre kala buraya geçilir? Kaç metre kala? Şehir içerisinde 30, dışında 150 metre kala şu pozisyon alınır. Ta buraya gelip de pardon ben buradan sola dönecektim diyemezsiniz. Bunu en az 30 ya da 150 metre önceden düşüneceksiniz. Uygun şeride girmek zorundasınız. Burada sarı araba sola dönecekse hangi şeride girer diye sormuş. Bakın 1, 2, 3 diye numaralanmış sınavda bu şeride girer. Bunu da aklımızda tutuyoruz. Bu da sınav sorusu. Şimdi geldik trafik dersinin en önemli konusuna, kavşaklarda ilk geçiş hakları konusuna geçiyoruz. Arkadaşlar kavşaklar, mahallelerdeki, caddelerdeki kavşakları göz önüne getirirseniz, mahallelerdeki caddeler, kavşakları göz önüne getirirseniz iki türlü kavşak olduğunu görüyorsunuz. Bir, işaretli kontrollü kavşaklar, iki, işaretsiz kontrolsüz kavşaklar. Biz işaretli kavşakları daha önceki konularımızda gördük. Dedik ki 3 türlü işaretli kavşak var. Bir, trafik polisi işaretli kavşaklar var. Trafik polisi her iki kolu yana açıksa anlamı kol yönündeki yollar trafiğe açık, ön ve arka kapalı. Bir kol havada, bir kol aşağıdaysa tüm yollar kapalı. Şöyle yapıyorsa geç, hızlan, çabuk, şöyle yapıyorsa yavaş demiştik. İkinci işaretli kavşaklar levhalar görmüştük. Ters duran üçgen bize bakıyorsa yol ver levhasıydı. Tali yoldayım. Diğer taraf yol ana yol anlamına geliyordu. Üçüncü işaretli kavşaklar ise ışıklar. Kırmızıda dururuz, yeşilde geçeriz. Kırmızı ışığa rağmen yeşil ok neyi gösterir? Ok yönünde dönüş yapılabilir. Bu da onun sınav sorularıydı. Ve şöyle söylemiştim daha önceki konumuzda. Bir kavşakta ışık, levha, polis yoksa ve iki araba karşılaşmışsa hangi araç önce geçer? Sağdaki araç önce geçer. Sağdaki araç önce geçer kuralını mutlaka aklımıza tutuyoruz arkadaşlar. Ama bir kavşakta her zaman sağdaki araba geçer. Şimdi bunun 5 tane kural dışı durumunu göreceğiz. Her zaman sağdaki araba geçmez ve sınavda bunlar göreceğiz.